Pro Pointless'ten herkese merhaba arkadaşlar, ben Serkan. Ee, kanalımız e, saat yedide açılmıştır. Ee, öncelikle kanalım hakkında biraz bilgilendirmek istiyorum sizleri. Öncelikle isim hakkında birkaç bilgi vereyim. Şöyle gireyim arkadaşlar. Pro bildiğiniz üzere profesyonel. Ee, Pointless'te yani amaçsız olarak ben yazdım. Ee, şurada anlamsız, amaçsız, puansız, saçma, boş anlamları. Yani kanalımı biraz anlamışsınızdır. Yani bir amacı olmayan bir kanal. Altını çizerekten söylüyorum. Ee, yalnız birkaç şeyden bilgilendirmek istiyorum sizleri. Her cuma YouNow'da yayındayım. Ee, pazartesi, salı günleri tanıtım videoları. Yani haftada iki üç tane video e, çekmeye çalışacağım. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Sayfama abone olmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Ee, şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, sayfamız herkese hayırlı olsun. İyi günler.